Bugün salı. Burada da 3 arkadaşım var. Daha doğrusu fazla da onlar biraz da aşağıda duruyorlar. Karaşirin var burada. Al bakalım. Al Sürmelicim, buraya gel. Sürmeli. Neyse hadi yiyin bakalım. Sürmeli var, Karaşirin var, Güçlü var burada. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım, ben orada Güçlü'ye de vereyim. Siz bunları yiyin, oldu mu arkadaşlar? Teşekkür edersiniz can dostu hanımefendiye. Şuraya da koydum. Burada tazı da var. Afiyet olsun. Yiyin bakayım güzelce. Ben sürmeliye diye vereyim. Tamam Karaşirincim, bir saniye açacağım gene. Bekle bir. Ben burada Güçlü beyimize de vereyim. Yazık kardeşler öbür tarafı. Gel Güçlücüm. Al konserve. Ama arkadaşlar yaptığınız hiç hoş değil bakın. Yani ayağın her tarafta geliyorsunuz arkadaşımın Güçlü'nün yemeğini yiyorsunuz. Zaten kardeşlerim yok diye bunalımda. Tamam tamam, gelin öbür tarafa vereceğim. Gel Sürmeli. O burada dursun. Gel. Gel öbür tarafta vereceğim size gene. Sürmeli onu bırak artık. Güçlü yesin kalan konserveleri. Gel böyle. Bak kuşlar da hep peşinde dolaşıyor gene. Gelin böyle. Karaşirincim tamam, çok sevindim biliyorum. Gel al. Al bakalım. Al. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Bugün salı. Koş Sürmeli, koş koş koş. <laughs> Yakışıklı Sürmeli. Sürmeli çok yakışıklı. Sürmeli Beylerbeyi. Mamadan böyle her çam ağacının altına dağıtıyorum az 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 az. Çünkü başka köpekler de var burada. Şu tepelerde falan. Orman iç kısımlarında. Onlar da gelip yiyorlar. Afiyet olsun Karaşirincim. Ye bakalım. Doyur karnını. Size bir tane daha konserve açacağım. Şimdi gel Güçlücüm gel. Durma öyle. Durma öyle. Koş koş, bırak ya kuşları bırak. Gel konserveleri yesen. Kuşları bırak. Canım Sürmeli beyimiz. Afiyet olsun bakayım. Bir yere gitmeyin, hemen şu konserveyi de açacağım size, tamam mı?